Piyasalara yakından baktık. Bir de İzmir'e ilişkin bir söz vermiştim sizlere. Tunç Soyer buraya geldiği zaman vermişti haberini. Arkada da işte ona ilişkin bir manşet görüyorsunuz. İzmir'e gideceğiz. Ama önce Müslüman Mahallesi'nde salyangoz satmak Şenel Gülbudak yazmış. Meydan Mehmet Tuna'dan imzalı gelen bir kitap. Bugünkü etiketimiz bu kaçıncı? Gazetecilere yapılan saldırı üzerinden yola çıkarak Çalar Saat'in manşetini oradan aktarmıştık. Ama siz ayrıca kabak tadı verdi artık dediğiniz ne varsa onu da bize yazabilirsiniz.
Bu kenti dirençli hale getirmek için ne yapabiliriz? Bir daha benzer bir felaket yaşandığında bu kadar büyük tahribat olmasın, bu kadar can kaybı olmasın diye ne yapabiliriz? Buna kafa yormaya başladık.
İzmir'de Ekim ayında yaşanan felaket bir daha yaşanmasın, dayanıksız binalar can almasın diye İzmir Büyükşehir Belediyesi kolları sıvadı. Deprem taramalarına başladı. Taramalar ilk olarak Bayraklı ilçesinden başlayacak. İzmir'de 30 Ekim'de yaşanan 6,6 büyüklüğündeki depremde 100'den fazla insan hayatını kaybetti. Depremin ardından riskli binalar gündeme geldi. Bundan sonra yaşanacak depremlerde can kayıplarının önüne geçmek için atılacak adımlar konuşuldu. Riskli binalar için devlet desteği verileceği açıklandı.
Güçlendirmenin maliyeti nasıl karşılanacak? Çok düşük bir destek var. Karşılamak mümkün değil. Dolayısıyla orta hasarlı vatandaşlar da aslında ağır hasarlılar gibi o konutta oturamaz haldeler.
Orta riskteki binalarda güçlendirme için de İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışmalar yaptı. O çalışmaları İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer 3 Mart'ta İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'te anlatmıştı.
Dünya Bankası'nın acil imar kredisi adıyla bir uygulaması var. Bir enstrümanı var. Böyle bir kredi başlığı var. Bu diyor ki 0,92 ila 1,2 arası bir faizi var ve 30 yıl vadeli, 5 yıl ödemesiz, 25 yıl vadeli, muazzam bir şey.
Çok iyi.
Bunu bulduk.
Dünya Bankası'ndan.
Dünya Bankası ile anlaştık. Üstelik bu görüşmelerimize Hazine Maliye Bakanlığı'ndan da uzmanlar, yetkililer katıldılar.
Güzel.
Pişirdik, olgunlaştı iş <clears throat> ve işte dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı'na arz ettim.
Ha, Cumhurbaşkanlığı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi depreme hazırlıklar kapsamında deprem taramalarına da başladı. İlk olarak Bayraklı'da 33.100 binanın deprem riski açısından değerlendirileceği duyuruldu.